Alp Navruz denince akla ilk gelen şeylerden biri sadece yakışıklılığı değil, aynı zamanda oyunculuk kariyerindeki istikrarı ve farklı projelerde gösterdiği performansı. Birçok genç oyuncu gibi bir anda parlayıp sonra ortadan kaybolmadı, aksine her projesinde kendini biraz daha geliştirerek kalıcı bir yere sahip oldu. Özellikle yaz dizilerinden başlayıp daha sonra daha ciddi rollere geçiş yapması, onun kariyer yolculuğunda ne kadar bilinçli adımlar attığını gösteriyor. Yani sadece yakışıklı çocuk imajıyla değil, gerçekten iyi bir oyuncu kimliğiyle de anılmaya başladı. Alp'in en çok dikkat çeken yanlarından biri de ekran dışındaki kişiliği. Röportajlarına baktığımızda oldukça sakin, samimi ve doğal bir tavrı var. Hatta sosyal medyada paylaştıkları da bu imajı destekliyor. Yani çok fazla yapmacık davranmayan, kendi halinde ama aynı zamanda her projesinde iz bırakmayı başaran biri. Bence bu, onu diğer oyunculardan ayıran en önemli detaylardan biri. Bir de son dönemde projeler konusunda çok seçici davranıyor gibi görünüyor. Artık her gelen işi kabul etmiyor, daha çok senaryoya, karaktere ve kadroya bakarak karar veriyor. Bu da aslında kariyerinde belli bir noktaya geldiğinin göstergesi. Çünkü artık sadece görünür olmak için değil, kaliteli işlerde yer almak için çaba gösteriyor. Alp Navruz'un son dönemde dikkatleri üzerine çektiği projelerden biri de Piyasa dizisi oldu. Şimdi, bu dizi aslında diğer alıştığımız romantik komedi ya da klasik dramaların dışında biraz daha farklı bir atmosferi olan bir iş. İş dünyasını, entrikaları, rekabeti ve insanların güç ilişkilerini ön plana çıkaran bir hikayesi var. Alp'in burada üstlendiği karakter de tam anlamıyla onun için büyük bir sınav gibiydi diyebiliriz. Çünkü izleyici onu daha önce genelde romantik hikayelerde, aşık, biraz daha saf ya da samimi karakterlerde gördü. Ama piyasada bambaşka bir Alp Navruz çıktı karşımıza. Onun canlandırdığı karakter hırslı, kararlı, yer yer sert çıkışlar yapabilen ama aynı zamanda kendi iç dünyasında da çelişkiler yaşayan biri. Böyle roller oyuncular için gerçekten çok kıymetli. Çünkü bir yandan güçlü, ayakta kalmaya çalışan bir adamı oynuyorsun ama diğer yandan onun zayıf yanlarını, geçmişten getirdiği travmaları ve kendi iç çatışmalarını da göstermen gerekiyor. İşte burada oyunculuğun sınavı başlıyor. Alp Navruz da bence bu sınavdan alnının akıyla çıktı. Piyasadaki rolüyle birlikte Alp'in daha ciddi projelerde de ne kadar başarılı olabileceğini gördük. İzleyici onun sadece romantik başrollerde değil, aynı zamanda çok katmanlı, dramatik ve hatta karanlık tarafı olan karakterlerde de gayet inandırıcı olabileceğini fark etti. Bu bence kariyerinde bir dönüm noktası olabilir. Çünkü artık yapımcıların ve senaristlerin gözünde sadece belli bir türle sınırlı bir oyuncu değil, farklı rollere uyum sağlayabilen, geniş bir yelpazede performans gösterebilen biri haline geliyor. Biraz da işin seyirci tarafına bakalım. Sosyal medyada yorumlara baktığımızda, çoğu kişi Alp'in bu rolüne çok yakıştırıldığını söylüyor. Hatta bazıları, artık onu hep böyle güçlü ve sert rollerde görmek istiyoruz diyor. Ama bir kesim de biz romantik dizilerdeki Alp'i özlüyoruz diye yorum yapıyor.
Bu da gösteriyor ki aslında Alp Navruz her iki tarafa da hitap edebiliyor. Yani hem romantik hikayelerde hem de daha karanlık, dramatik işlerde onu görmek isteyen bir kitle var. Bence Piyasa dizisi, Alp'in kariyerinde önemli bir dönemeç oldu. Eğer bu tarz rollerde oynamaya devam ederse, ilerleyen yıllarda Türkiye'nin en ciddi dramatik oyuncularından biri olabilir. Ama tabii işin güzel yanı şu ki, onun hala romantik tarafını da çok iyi biliyoruz. Yani hem aşk hikayelerinde hem de güçlü dramalarda başarı gösterebilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi, piyasadaki rolü bize şunu gösterdi. Alp Navruz aslında çok yönlü bir oyuncu. Ve bu çok yönlülük, önümüzdeki dönemde onun kariyerini ciddi şekilde şekillendirecek. Benim şahsi fikrim, Alp'i bir aksiyon dram dizisinde görsek inanılmaz olur. Çünkü fiziği, duruşu, sahnedeki enerjisi tam bir aksiyon adamı havası veriyor. Mesela bir polis ya da özel tim karakterini canlandırsa, inandırıcılığına hiç şüphem yok. Seyirci böyle rollerin içini boş kaldırmaz, özellikle Alp'in karizmatik duruşuyla birleşince çok güçlü bir etki yaratabilir. Ama öte yandan Alp'in romantik tarafını da es geçmemek lazım. Onun bakışlarında ve mimiklerinde o aşık adam duygusunu çok net hissedebiliyorsun. Bu yüzden iyi yazılmış bir romantik dramada yine başrolde yer alması izleyicinin çok hoşuna gider. Özellikle doğru partnerle bir araya geldiğinde, ekrandaki uyumuyla sosyal medyayı kasıp kavurabilir. Mesela Hande Erçel ya da Afra Saraçoğlu gibi isimlerle yan yana gelse, şimdiden reyting garantisi diyebiliriz. Bir de şunu söylemek lazım. Türkiye'de son yıllarda dijital platformlar çok ciddi projeler yapıyor. Netflix, Disney ya da Gain gibi platformlarda Alp'i görmek bence artık an meselesi. Çünkü bu platformlar daha cesur senaryolar yazıyor, daha farklı karakterler yaratıyor. Alp'in de bu tür projelere girmesi, onu sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da daha tanınır hale getirebilir. Yani uluslararası bir açılım için çok doğru bir yol olur. Şimdi gelelim izleyici tarafına. Bence seyirci şu anda Alp'ten bir sürpriz bekliyor. Yani alıştığımız romantik karakterin dışında, belki biraz daha antin kahraman, belki daha karanlık, belki de tam tersi çok eğlenceli bir komedi rolüyle çıkabilir karşımıza. Çünkü Alp bugüne kadar hep ciddi tarafını gösterdi. Onu biraz daha esprili, daha rahat bir rolde görsek izleyici şaşırır ama çok da sever diye düşünüyorum. Sonuç olarak, Piyasa ile Alp Navruz aslında bir kapıyı açtı. Bundan sonra o kapıdan hangi yönde yürümek istediği, tamamen onun tercihine ve gelen projelere bağlı. Ama hangi yolu seçerse seçsin, şimdiden güçlü bir kitlesi var ve bu kitle onu yalnız bırakmayacak. Şimdi ben açık konuşayım, Alp Navruz'un kariyerinde hep aynı tarz roller görmeye başladığımızda, insan ister istemez acaba başka bir şey denese nasıl olurdu diye düşünüyor. Çünkü Alp'in oyunculuk potansiyeli sadece romantik başrollerle sınırlı değil. Evet, o rollerde çok başarılı, seyirci de onu bu şekilde sevdi ama bana sorarsan biraz daha risk almalı. Mesela Engin Akyürek ya da Kıvanç Tatlıtuğ zamanında farklı projeler deneyerek kendilerini hep başka bir noktaya taşıdılar.
Alp'in de bu cesareti göstermesi gerekiyor bence. Bir de şu var. Türkiye'de diziler genelde uzun soluklu oluyor, hikayeler de bazen uzadıkça seyirciyi sıkabiliyor. Alp'in seçtiği projeler bu noktada çok önemli. Çünkü güçlü bir senaryo ve sağlam bir ekip olursa, Alp'in performansı çok daha parlıyor. Ama senaryo zayıf olunca, ister istemez oyuncular da gölgede kalıyor. Piyasa burada bence kritik bir dönemeç oldu. Çünkü hem farklı bir hikaye denedi hem de karakterinin derinliğiyle seyirciye başka bir Alp Navruz izleme fırsatı verdi. Kendi adıma şunu söyleyeyim. Ben Alp'i biraz da sinemada görmek istiyorum. Çünkü dizilerde haftalarca süren bir yoğunluk var ama sinema filmlerinde oyuncunun karaktere daha çok odaklandığını hissedebiliyoruz. Alp'in yüz hatları, bakışları, jestleri sinema perdesine çok yakışır. Bir dram filminde ya da festival işi bir yapımda onu görmek bence büyük sürpriz olurdu. Bir de izleyici tarafını düşünelim. Sosyal medyada Alp'in hayranları inanılmaz aktif. Her projesini sahipleniyorlar, gündem yapıyorlar. Bu aslında büyük bir avantaj ama aynı zamanda da bir baskı yaratıyor. Çünkü sürekli daha iyisini bekleyen bir kitle var. Alp'in de bu beklentiyi yönetmesi lazım. Bazen hayranların istediğini değil, kendi gönlünün istediği projeyi seçmek oyuncuyu bir adım öne taşıyor. Gelelim partner konusuna. Bence Alp'in yeni dönemde doğru partnerle bir araya gelmesi şart. Çünkü bazı oyuncular birbirini yükseltiyor. Mesela Hande Erçel'le olsa sosyal medyada olay olur, Afra Saraçoğlu'yla olsa bambaşka bir enerji çıkar. Ama ben açıkçası Alp'i biraz daha olgun bir partnerle de görmek isterim.
Belki Elçin Sangu, belki Demet Özdemir.
Çünkü farklı kuşaklardan gelen enerjiler bir araya geldiğinde ekran çok daha zengin oluyor. Son olarak şunu söyleyeyim, Alp Navruz'un önünde çok yol var. Eğer akıllıca adımlar atarsa, önümüzdeki birkaç yıl içinde sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da daha çok tanınır hale gelebilir. Hatta İspanya'da, Latin Amerika'da onun dizileri zaten çok izleniyor. Biraz daha uluslararası işlere yönelirse, Alp Navruz ismini dünya çapında çok daha fazla duyabiliriz.